Selamlar. Bugün Meta Quest 3S'in kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Bu video oldukça kısa bir video olacak çünkü sadece kutu açılımını ele alacağımız bir video olacak. Daha detaylı inceleme ve oyun videoları için bir sonraki videolarımız için takipte kalabilirsiniz. Bu cihaz bana yaklaşık bir hafta önce geldi ve bir haftadır aktif olarak cihazı kullanmaktayım. Kullandığım süre boyunca edindiğim bilgiler eşliğinde iyi ve kötü yanlarını sizlere aktarmış olacağım. Ama şimdi kutu açılımına gerçekleştirelim. Kutumuz böyle bir yere sahip. Ana kutumuz karton bir kutuya sahip. Dışında beyaz bir kutu mevcut. Bunu açtığımız zaman bizi böyle bir görüntü karşılıyor. Karşımıza direkt cihaz çıkıyor. Gördüğünüz gibi cihaz bu şekilde. Ana cihazımız karşınızda olduğu gibi 3 tane kamera ve sensör içerisinde sahip olan bir cihaz. Meta Quest 3'e göre daha alt bir ürün olduğu için daha ucuz ve daha ekonomik bir tercih olmuş oluyor sizin için. Eğer ilk defa kullanacaksanız 3S'le başlamanızı öneririm. Cihazımızı bir ilk başta kenara alalım. Kutu içeriklerine göz atalım. İki tane kontrolcümüz mevcut gördüğünüz gibi. Bu kontrolcüler 3'te olduğu gibi aynı birebir kontrolcü özelliğine sahip ve bu şekilde cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Bunları da kenara aldıktan sonra cihazımızın şarj adaptörü karşımıza çıkıyor. Şarj adaptörü gayet güzel bir tasarıma sahip ve çok sade. Hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Her ne kadar şarj süresi ortalama 2 saat olsa da oyun oynadığınız süre içerisinde hızlı bir şekilde bittiğini fark edebiliyorsunuz. Tek dezavantajı muhtemelen bu olabilir. Sürekli şarjı takmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden biraz kötü bir tercih oluyor. Ama bunun ek aparatları sayesinde daha uzun süre kullanım içerisinde kullanabiliyorsunuz. Burada da bir dönüştürücümüz mevcut. Tabi dönüştürücüye ihtiyaç duyar mısınız bilmiyorum. Sonuçta burada Türkiye standartlarına uygun bir şarj adaptörümüz çıkıyor. O yüzden sadece bunu kullanacaksınız. <clears throat> Gözlüğü muhafaza ederken dilerseniz odanızın bir köşesine bunu koyabilirsiniz. Ama yalnız dikkat etmeniz gereken bir sorun var. Buradaki lensler çok hassas olduğu için güneş ışığı ve zararlı ışıklara karşı bir koruma sağlamanız gerekiyor. O yüzden daha karanlık bir ortamda saklamanız ve tutmanız çok daha iyi sizin için. Çünkü en azından gözlüğünüze zarar gelmesini istemezsiniz. Bunları kenara bıraktıktan sonra cihazımızı aktif edebiliriz. Cihazımızı aktif ediyoruz ve kurulum aşamalarını gerçekleştirdikten sonra karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekran bizim MetaQuest'in ana sayfası. Gördüğünüz gibi navigasyon barı bu şekilde. Şarj göstergemiz, ayarlar ve uygulamalar kısmını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hızlı bir kurulum için belli başlı oyunlarımız mevcut. Bu oyunları denedikten sonra MetaQuest'in ana görevlerini tamamlıyorsunuz ve karşınıza MetaQuest'in sınırsız dünyası karşınıza çıkıyor. MetaQuest ile Dilediğiniz oyun ve içeriklere erişebilirsiniz ve istediğiniz deneyimi anında yaşayabiliyorsunuz. Kutunun dizaynı ve içerikleri çok basit olsa da cihazın kullanımı ve geliştirilmesi aşamasında birçok özelliği test edebiliyorsunuz. O yüzden bu sanal gerçeklik deneyimi veya adı üstünde Metaverse deneyimini dilediğiniz gibi yaşayabilirsiniz. O yüzden bir sonraki içeriğimizde Meta Quest'in iyi ve kötü yanlarını, nasıl kullanılacağını ve yararlarını sizden bahsedeceğim. O yüzden bir sonraki videomuz için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.